Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dünkü paylaşmış olduğum iki tane kuponum vardı biliyorsunuz ki hem basketbol hem de futbol ikili bahislerimdi. Futbolda görmüş olduğunuz gibi Fiorentina ve Napoli karşısında karşılıklı gol dedim. Hatta birçok arkadaşımız Fiorentina geçen bizi yaktı. Bugün de yakabilir abi gibilerinden çok düşünen arkadaşlar oldu. Yani bana güvenen inandı. Bilbao karşısında da şöyle düşünen insanlar da oldu. Bana gelen cevaplardan bahsediyorum size. Gene güvenenler kazandı, o ayrı bir şey. Atletico Madrid'in yenilmeyeceğini düşünen 1 ya da 0 yüklü girenler, direkt 1 atanlar, ev sahibi 1.5 üst diyenler hepsi yanıldı. Ben 0.5 üstü tercih etmiştim. Deplasmandan <clears throat> görmüş olduğunuz gibi de ilk yarı berabere geçse de ikinci yarı hiç de açık konuşmak gerekirse işte korkmamıştım. Bir gol de iptal oldu. Açık konuşmak gerekirse de Atletico Bilbao'nun 3 tane golü vardı ama o gol de tabii ki değil, içeri girmemişti. Doğru bir şekilde vermediler. Biraz da Maçkolik'in ya da diğer sitelerin hatası gol diye vermeleri bile insanları yanıltmalarıdır arkadaşlar. Her neyse ikinci 1.86 bahisimiz Bayern Münih, Monaco, Barcelona, Efes Pilsen'di. Anadolu Efes Pilsen'di. Monaco'nun handikapta kesinlikle geçeceği söylemiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi 7'nin altında değil, hatta 7'nin üstünde bırakın yendi yani. Bayern Münih'i deplasmanda yendi. Anadolu Efes'i çoğu insan küçük gördüğünü, küçük düşündüğünü de biliyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi Anadolu Efes yani o kadar da sizin tahmin ettiğiniz gibi de bir takım değil. Yani 77 üst verenler hepsi patladı. Bunu söylemiş olayım Anadolu Efes'e ama handikaplı benim gibi oynayanlar, vermiş olduğum kuponu bu şekilde değerlendiren ciddi paralar kazandı. Dün benim kazandığım gibi. Bugün bu videoya güzel like gelirse paylaşımda bulunacağım. Eğer güzel like gelmezse paylaşımda bulunmayacağım. Çünkü neden? Koskoca 4000 kişiden fazla insanın bulunduğu bir platform mu diyelim artık, ne kim dersek, yaklaşık yardımlaşma grubu, ücretsiz verdiğim bahisler, yani zaten ben normalde kazandıklarımı pek söylemiyorum. Kazandırdıklarımı, kaybettiklerimden genelde bahsediyorum. NBA'nin patladığı gibi bugün NBA'de yanıldık. Açık konuşmak gerekirse bu da beni üzdü. Her neyse şunu da söyleyeyim, yani kazandığımız zaman da pek övünen insan değilim ama sizlerle ricam kanalımıza destek vermeniz. Dediğim gibi iyi like gelirse en az bir 80, 100, 120, 150, 200 like bekliyorum. Ondan sonra da akşamki bahislerimi sizlere vereceğim. Hepinize saygıyla selam diyorum. Hoşçakalın.